Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'dan ben Burak. Gates of Olympus bine geldik, dedemizin yanına geldik. altmış beş binlikte sağlam bir kasayla geldim, karşınızdayım. on binlik satın alımla az sonra başlayacağım. Oyuna başlamadan önce güvenle yatırım çekim yaptım. Sorun sıkıntı yaşamadım yerleri bana sorup mesaj atan kardeşim, arkadaşlarım, dostlarım için yorumlar kısmında bir link bırakarak sabitliyorum. Bir alt satırında bu videoda oynadığım yeri de parantez içerisinde belirtiyorum. Oradan bulabilirsiniz, erişebilirsiniz. Bilginiz olsun. Ee, dostlar bu arada çekiliş yapıyorum. Her pazar günleri de bu çekilişlerimi açıklıyorum. Çekilişin şartı da videoma yorum atmanız. on binlik gönder gelsin dedim. Daha fazla bekletmek istemedim. Kendime bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Gönder gelsin dedem. Hadi bakayım. Her şeyi söyledik, anlattık girişte. Söyleyeceğimiz bir şey de kalmadı. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız beni gerçekten mutlu edersiniz abi. En önemli şey kanalıma abone olmanız. Videomu da sevdiyseniz, beğendi-, beğendiyseniz like atarsanız gerçekten sevinirim. Şimdiden, şimdiden elinize emeğinize sağlık. Sarı var, oynar mısın? Oyunumuza döndük artık. Perşembe günündeyiz. Haftanın neredeyse ortasındayız. Güzel bir kazanç, güzel bir güzel yüzükler, güzel mavi düşer. Hadi bir çarpan büyüsün. Güzelsin, adamsın. Büyüt dedik ama iki ile büyüttün, olsun, on beş çarpana ulaştık. E, haftanın ortasında e, ortasındayız sayılır diyorduk. Bugünü de güzel bir kazançla kapatırsak tadından yenmez, ne mutlu bana derim. Güzel de bir kasayla geldik. yüz binin altını görmek istemiyorum abi. yüz binin üstünde kapatmayı düşünüyorum. Ne olur bilmiyorum. Nerede kapatırız bilmiyorum ama güzel çarpan sekiz çarpan yirmi altı çarpana ulaştık ama son spindeydik. Son spini de bitirdik.
Celestial victory.
Verdiğimizi bile geri alamadık. on dörde on dörde yükseldim artık. Gönder gelsin bakalım aslanım. Hadi dedem. Hadi aslanım benim. Güzel iki çarpanla startı verdik, girişi yaptık. Kasaya koyduk. Devam. Başlangıçta gelen çarpanın kıymeti önemli, bilinmeli. O yüzden devam, hadi aslanım. Hadi aslanım, hadi oğlum, güzel. Çarpanların güzel, bir de komboyu tutturabilirsen. dört çarpan olduk. Kasaya yazdık dördüncü çarpanı. on bir, on spin var daha.
Hadi oğlum bekliyorum aslanım. Hadi ya yap güzel. Mor düştü. Çarpan alayım dört yüz katı lan. Var mı çarpan? İnat etti atmadı ya. İnat etti atmadı. Mavi. Güzel mavi gelir. Maviler. Çarpan da geldi. Şimdi kadeh. Şimdi kupa. Çok güzel. Var mı bir şeyler daha? Olsun güzel. altı çarpan. Çarpan sayımız biraz, biraz düşük ama burada da çarpmak önemliydi. İşte altı çarpanı da ver aslanım ya. Son bir spin lan. Güzel. Abi patlamadı ya. Son anda bile patlamadı. Gelen ekran güzeldi ama. Maviler tekte kalmış. on sekiz bin gönder gelsin. İyice risk aldık artık. Vermediği iki turda da. Vermediği iki turda da artık vereceğini düşündüğümden üçüncü turda iyice yükselttik. Lime oldu. üç çarpanımız var. Hadi oğlum benim aslanım. Hadi güzelim lan. Morlar. Kadeh var. Yapma, yapma, yapma. Erken patlıyoruz. Erken patlıyoruz. Çarpanları denk getirmemiz lazım. Şimdi bir çarpan buraya. Süpersin. Güzel. sekiz yüz doksan katına dokuz çarpan fena değil, güzel. Hadi oğlum aslanım. Gelsin. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Yapma be oğlum. Çarpan sayımız birikiyor. Gelsin hadi. on iki çarpanımız var abi. Güzel. Gelsin sarı. Sarı gelsin. Şimdi bir çarpan istiyorum buraya. Çarpan gelsin. Yapma be aslanım. İstediğimiz herhangi bir yere çarpan bile düşüremedik. Olsun en azından. Vardı şimdi burada gelir mi? Bir çarpan. Sarı. Yüzük çok güzel. Bir çarpan hadi. Abi yedi yüz katı yapma be. yedi yüz katına yapma be. Gözünü seveyim ya. yirmi beşe yükseldik abi, artık iyice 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 risk aldık.
Vermediği her yerde arttırdık.
Charging.
Ha, burada bir şeyler yapması lazım artık. Artık burada bir şeyler yapması lazım. Yani bekliyorum abi, bekliyorum. altı spin geçti gitti ama yani şurada bir şeyler patlat bari, gözünü seveyim ya. Gelsin artık. Kadeh var mı? Bekliyorum abi. Israrla bekliyorum. Şu elini kaldırmasını bekliyorum. Güzel bir combo bekliyorum artık. Yapması lazım ya. Kadeh var. Var mı devamı? Çarpan da düşük. Combo da düşük. Her şey düşük. üç spin. Lan hadi lan.
Charging.
Son spin. Lime olduk. Oynar mısın? Mor gelir mi? Bitmesin. Kadeh, kupa. Harikasın. bin iki yüz otuz yedi katı çarpanımız da var. Güzel bir şekilde son anda, son spinde toparladık. En azından verdiğimizi geri aldık son spinde.
Sensational. Celestial victory.
Derinde bir oh çektik abi. Derinde bir oh çektik. Artık yani vermediği her tur için, her spin için nereden baksan bir altmış spin oynadık.
Free spin.
Artık burada iyice iyice riski arttırdım. Abarttım. Oline yirmi çarpan kum saatleriyle düşürüyoruz yirmi çarpanı. bin katı harikasın burada. Tek spinde de hemen hemen verdiğimizi aldık sayılır. yirmi çarpanla resmen oyuna giriş yaptık. Bir yirmi çarpan daha lan lan lan. kırk çarpana gelmişti. Onu da düşürseydik. Büyük balık kaçtı abi. Büyük balık o yirmi çarpan kaçtığında kaçtı. Güzel lan. Lan güzel lan. Çarpanımız da güzel. Combo da güzel. Daha ne isteyeyim? Güzelsin. Devam. Aynı bu şekilde devam. Şu an tam tamına verdiğimizi geri aldık. Güzel. Yine çarpan var. Yine combo güzel. Çok güzel. Mor da gelirse daha ne isteyeyim? Daha ne isteyeyim abi? Lime oldu bin beş yüz katı. Burada içinden geçtim. Bir çarpan daha gönderdi, adamsın. otuz bir çarpanla bin beş yüz katına oturduk. Süpersin. Harikasın lan. Yeşil, yeşil. Ha ah.
Hadi aslan. Yakaladık tempoyu. Bozma, bu şekilde devam. Zorladık zorladık. Dedemizi açtık.
Charging.
Merdiven taktiği klasik, vermediği her turda. Vermediği her turun arkasındaki turda. Artı beşimizi kaptık.
Free spin.
Betimizi arttırarak ilerledik abi. Karşılığını sonunda burada aldık. üç yüz ellilik betten aldık karşılığını.
Elemental power.
Kum saatlerimiz var.
Mega.
Hadi aslanım, doksan beş bin oturdu kasa. dört spinimiz daha var.
Nice.
yüz bine sabitledi. Umarım devamı gelir. Bir çarpan, iki çarpan da olur. Süpersin ya. Kaldırdığı elini oğlum, adamsın. Harikasın. Bugün ne istesek yaptı lan. Bu spinde, bu turda ne istesek yaptı. otuz yedi çarpana da ulaştık. Mavi var, sarı var. İkisi de gelmedi olsun. Yüzük gelir mi? Yüzük. Yapma, yüzük tekte kaldı. Son spin artık yirmi çarpan. İkinci kez yirmi çarpanı kaçırıyoruz.
Celestial Victory.
Avucumun arasından kaydı gitti. kırk çarpanı araya verdik. otuz yedi çarpanla oyunun sonuna geldik. Yani nereden baksan bir yetmiş yedi çarpana ulaşabilirdik dostlar. Diyecek bir şey yok. Ee, kadehler de tekte zaten göründüğü gibi ekranda. Videomu burada sonlandırıyorum. Daha fazla risk almanın doğru olmadığını düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Videoda oynadığım yeri yorumlar kısmında bulabilirsiniz. Çekilişe katılmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.